Hepinize iyi seyirler diliyorum. Merhaba arkadaşlar. Armes'in mutfağına hoş geldiniz, sefa geldiniz. Bugün sizlerle birlikte etli nohut yemeği yapacağım. Bir kase etim var, buzluktan çıkardım. Nohutum var, bu da buzluktan çıktı arkadaşlar. Bir kaşık tereyağım var ve üzerine biraz sıvı yağ ilave ediyorum. Şimdi soğanlarımı doğruyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar ben nohutu bir kiloyu bir kere de haşlayıp buzluğa atıyorum. Her yemek için. Her defasında nohut haşlamıyorum. Bilmiyorum sizler nasıl yapıyorsunuz. O yüzden haşlamaktan başlamadı yemek tarifim. Direkt buzluktan alarak haşladıktan sonra nohutları birer yemeklik bölüyorum. Öyle yaptığım zaman bana daha nohutlar yumuşak pişiyor gibi geliyor. Buzluktan çıkınca daha lezzetli geliyor. Bu belki benim fikrim. Sizler aynı şekilde düşünmeyebilirsiniz. Yemeklik bir baş soğanımı doğradım. Şimdi ocağa geçiyorum arkadaşlar. Soğanlarımı ocağa aldım. Soğanlarım kavrulmaya devam ediyor. Şimdi etlerini ilave edeceğim. Bir kaşık domates biber karışık salçam var. Nohutlarını ilave ediyorum. Kısık ateşte pişmeye devam edecek. Bir bardak kaynak su ilave ediyorum. Ve nohutların dağılmasını bekliyorum.
Böyle yaptığım zaman nohutlar çok yumuşak olarak pişiyor. Hıtır hıtır olmuyor. Sizlere de tavsiye ediyorum. Nohutunuzu buzluğa koyarak yemek haline getirirseniz daha lezzetli ve daha yumuşak bir lezzet olur. Yemeğim pişti arkadaşlar. Tuzunu atıyorum bir kaşık. Çok çabuk pişiyor gördüğünüz gibi. Altını kapatıyorum ocağın. Evet arkadaşlar, nohut yemeğim pişti. Bakın. Çok güzel helmeli helmeli koyulttu suyunu. Çok güzel oldu arkadaşlar. Yanında bulgur pilavı ile birlikte yapacak olanlara afiyet olsun. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.